2001-2002'de yapılan şeylerin birçoğu değerliydi. Yani Türkiye'de makroekonomik istikrarı sağladı, kurumsal yapıyı kuvvetlendirdi. Siyasilerin yaptığı hataların tekrarlanması için maalesef gene yaptılar ama mümkün olduğu kadar kurumsal yapıyı oturttu. Ama o program bir kalkınma programı değildi. Yani bir makroekonomik istikrar programıydı. Şu an bizim bir yaptığımız şey o makroekonomik istikrar sağlandıktan sonra. E, kalıcı bir büyümeyi sağlamak, kalkınmayı sağlamak, onun için de verimliliği arttırmak. E, yani programın ikinci tarafında e, temellerini inşa etmeye başladığımız ilkelerini koyduğumuz şey, o açıdan önemli bir farklı e, bir de politik bir seçimdir. E, o da tabii sonuçta diğer partilerle beraber hareket edileceği noktada konuşulacaktır. Bizim 2001-2002 programında beğenmediğimiz bir şey, ...fedakarlıkların e, dar gelirli, ücretli vatandaşlardan beklenmesiydi. Ben e, ve birçok arkadaşımız o konuda çok kuvvetli bir inanca sahibiz. E, dar gelirli, ücretli vatandaşımızın fedakarlık yapacak yeri yok. Onun için bu sefer fedakarlık, kemer sıkma... ...toplumun diğer e, paydaşlarından yapılmak zorunda diye düşünüyoruz. Orada bir farklılık var.